Mucizevi olaylar. Tanrı'nın kutsal kitap tarihi boyunca ortaya çıkan vahyini doğru bir şekilde anlamak için, Tanrı'nın mesajını doğrulamak için yaptığı mucizevi planı dikkatle değerlendirmeliyiz. Şimdi bu ilkede çok önemli bir ifadenin altını çizmek istiyorum. Ne olduğuna dikkat edin. Tekrar okuyacağım. Tanrı'nın kutsal kitap tarihi boyunca ortaya çıkan vahyini doğru bir şekilde anlamak için, Tanrı'nın mesajını doğrulamak için yaptığı mucizevi planı dikkatle değerlendirmeliyiz. Şimdi bu ilkede vurgulamak istediğim bir şey daha var. Tekrar ifade edeyim. Tanrı'nın kutsal kitap tarihi boyunca ortaya çıkan vahyini doğru bir şekilde anlamak için, Tanrı'nın mesajını doğrulamak için yaptığı mucizevi planını dikkatlice düşünmeliyiz. Elçiler Yeruşalim'e döndüklerinde neler olduğuna bakmadan önce, onlar daha yukarı odadayken, buna bakmadan önce sizi Sina Dağı'na, Mısır'dan çıkış 19. bölüm 9. ayete götürmek istiyorum. İsrailoğulları Mısır'dan çıkmıştı. 2 milyondan fazla ve çölde, Sina Dağı'ndaydılar. Ve Tanrı 10 emiri açıklayacaktı. Bu, Tanrı'nın buyruklarından Tanrı'nın verdiği ilk vahiydir. Şöyle okuyoruz. Rab Musa'ya, sana koyu bir bulut içinde geleceğim, dedi. Öyle ki seninle konuşurken halk işitsin ve her zaman sana güvensin. Musa halkın söylediklerini Rab'be iletti. Şimdi ne oldu? Size bir şey söylemek istiyorum. Musa bir anda dağa çıkıp indikten sonra İsrail ordugahına girerek, "Hey millet! Tanrı az önce bana 10 emir verdi, onlara itaat etmemizi istiyor," demedi. Olan bu değildi. Şimdi olanları tamamen canlandıramayız ama size nasıl bir şey olduğunu biraz olsun hissettirmek istiyorum. Üçüncü günün sabahı gök gürledi. Şimşekler çaktı. Dağın üzerinde koyu bir bulut vardı. Derken çok güçlü bir boru sesi duyuldu. Ordugahtaki herkes titremeye başladı. Musa halkın Tanrı'yla görüşmek üzere ordugahtan çıkmasına öncülük etti. Dağın eteğinde durdular. Sina Dağı'nın her yerinden duman tütüyordu. Çünkü Rab dağın üstüne ateş içinde inmişti. Dağdan ocak dumanı gibi duman çıkıyor, bütün dağ şiddetle sarsılıyordu. Boru sesi gitgide yükselince Musa konuştu ve Tanrı gök gürlemeleriyle onu yanıtladı. Tanrı doğrudan konuştuğunda bunun kendisi olduğunu bilmemizi ister. Bunu doğrular ve bunu eski antlaşma boyunca görürüz. Peki ya yeni antlaşmada? Pentikost gününde ne oldu?
İşte burada Elçilerin İşleri kitabında hikayeyi ele alıyoruz. Yine bunu tam olarak canlandıramayız ama Roma dünyasının dört bir yanından gelip Yeruşalim'de toplanan onca insan arasında nasıl bir şey olduğunu biraz olsun hissedebiliriz. Dinleyin. Pentikost günü geldiğinde bütün imanlılar bir arada bulunuyordu. Ansızın gökten güçlü bir rüzgarın esişini andıran bir ses geldi ve bulundukları evi tümüyle doldurdu. Ateşten dillere benzer bir şeylerin dağılıp her birinin üzerine indiğini gördüler. İmanlıların hepsi kutsal ruhla doldular. Ruhun onları konuşturduğu başka dillerle konuşmaya başladılar. Yine Tanrı konuştuğunda bunun kendisi olduğunu bilmemizi ister. Peki bunu yaşayanlar kimlerdi? Elçiler. 12 elçi. Hikayeyi takip ettiğinizde ve zamirleri izlediğinizde bunu açıkça görürsünüz. Ve bundan sonra şunu okuyoruz. O sırada Yeruşalim'de dünyanın her ülkesinden gelmiş dindar Yahudiler bulunuyordu. Bu 50 günlük özel kutlama için Roma dünyasının dört bir yanından gelmişlerdi. Ve bu olay son gün, 50. gün, Pentikost günü gerçekleşti. Sesin duyulması üzerine büyük bir kalabalık toplandı. Herkes kendi dilinin konuşulduğunu duyunca şaşa kaldı. Hayret ve şaşkınlık içinde, "Bakın, bu konuşanların hepsi Celileli değil mi?" diye sordular. 12 elçi olduğunu buradan anlıyoruz. Hepsi Celileliydi. Bu şekilde tanımlanırlar. Nasıl oluyor da her birimiz kendi ana dilini işitiyor? Belli ki bu 12 adam paylaşımda bulunurken birden fazla dil konuşabiliyordu. Temsil edilen diller hangileriydi? Aramızda Partlar, Medler, Elamlılar var. Mezopotamya'da, Yahudiye ve Kapadokya'da, Pontus ve Asya ilinde, Frikya ve Pamfilya'da, Mısır ve Libya'nın Kirene'ye yakın bölgelerinde yaşayanlar var. Hem Yahudi hem de Yahudiliğe dönen Romalı konuklar, Giritliler ve Araplar var aramızda. Ama her birimiz Tanrı'nın büyük işlerinin kendi dilimizde konuşulduğunu işitiyoruz. Şimdi aslında tam olarak ne dediklerini bilmiyoruz. Çok basit bir mesaj da olabilirdi. İsa'nın söylediği gibi Mesih olabilirdi. Tanrı'nın oğlu, bedene bürünmüş Tanrı. Onu gördük, aramızda yürüdü. Bu kadar basit olabilirdi. Ama gerçek şu ki bütün bu farklı dillerde konuşuyorlardı. Duyuldu. Saçma sapan şeyler değildi. Açık ve gerçek bir dildi. Ve bu da Tanrı'nın gerçekten konuştuğunu doğrulamak için gerçekleştirdiği bir başka mucizenin parçasıdır. Şimdi Petrus'un mesajı tüm bunlara bir açıklama getiriyor.
Tanrı İsa'yı diriltti. Muhtemelen onların konuştuklarını tekrar teyit ediyordu ve muhtemelen Aramice ya da belki de Yunanca konuşuyordu. Ama tüm bu insanların duyabileceği dilde konuşuyordu. O, ölüler diyarına terk edilmedi, bedeni çürümedi. Tanrı İsa'yı ölümden diriltti ve biz hepimiz onun tanıklarıyız. O, Tanrı'nın sağına yüceltilmiş, vaat edilen kutsal ruhu babadan almış ve şimdi gördüğünüz ve işittiğiniz gibi bu ruhu üzerimize dökmüştür. Şimdi başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Ben bunu basitçe Tanrı'nın Sina Dağı'ndan önce ve sonra doğrulaması diyorum. Ondan önce ne oldu? Tanrı Musa'ya yanan çalıda göründü. Hatırladınız mı? Onu Mısır'a geri gönderdi. Mısır'da 10 farklı bela olmuştu. Kızıldeniz'i mucizevi bir şekilde geçtiler. Tüm ihtiyaçları karşılanmıştı. Tüm bunlar Tanrı'nın konuştuğu ve dağın gürlediği bu inanılmaz tezahüre yol açtı. Ve bu arada eğer biri o dağa dokunursa Tanrı onun öleceğini söylemişti. Bu onun sözünün inanılmaz bir göstergesiydi. Tanrı'nın konuştuğunu bilmelerini istiyordu. Peki bundan sonra ne oldu? Tanrı İsraillilerle birlikte olmaya devam etti. Çölde yolculuk ederken gündüzleri bulutla, geceleri ateşle korundular. 40 yıl boyunca çölde dolaşırken ayakkabıları bile eskimedi. Bakın, Tanrı işte bunlarla gerçekte kim olduğunu doğrulamaya devam ediyor. Şimdi Pentikost'tan önce neler olduğunu canlandırmama izin verin. İsa Mesih'in hizmeti ve mucizeleri var. İsa tüm bunların gerçekleşmesi için ortamı hazırladı. Daha sonra olacaklar için gerçekten zemin hazırlayan dirilişi, göğe yükselişi var. Peki daha sonra ne oldu? Bir süre boyunca elçilerin ve diğerlerinin mucizelerine şahit olursunuz. Elçilerin İşleri kitabında özellikle Petrus ve Yuhanna mucizeler yapmıştır. İstefanos var, Filipus var, İsa'nın yaptığı mucizelerin aynısını yapan birkaç seçkin kişi daha var. Mucize gerçekleştirenlerin sayısı çok fazla değil ama onlardan bahsedilir. Her seferinde listede yer alıyorlar. Sonra tabii ki Paulus var ve Paulus'un mucizelerinin sayısı Petrus'unkilerle hemen hemen aynıdır. Bu yüzden Tanrı'nın söylediği çok önemlidir. Petrus Yahudilerin elçisidir, Paulus ise diğer ulusların elçisidir. Ve ben her iki gruba da Mesajı doğrulayacağım. Sonra Kutsal Ruh'un kiliseye verdiği mucizevi armağanlar vardır. Ve unutmayın, bu armağanlar geldiğinde yeni antlaşma yoktu. Bu yüzden Tanrı kiliseye özel armağanları aracılığıyla konuşuyordu. Bunun ne kadar devam ettiğini bilmiyoruz ama başka bir mucize gerçekleşene kadar yeterince uzun sürdü. Bu da kutsal yazıların vahyidir. Yani Tanrı'nın doğrulamasıdır. Gördüğünüz gibi Tanrı ne zaman konuştuğunu bilmemizi ister. İbranilerin yazarı bunu anlamamıza gerçekten yardımcı olur. Bu çerçevede kutsal yazılardan bir bölüm paylaşmama izin verin. Sanırım böylece yeni bir anlam kazanacaktır. İbraniler 1. bölümden şöyle okuyoruz. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi. Eski Antlaşma'da gördüğümüz budur. Ve Musa'nın Sina Dağı'ndaki konuşması, Tanrı'nın konuşma şeklinin önemli bir göstergesidir. Sonra şöyle der: Bu son çağda da kendi oğluyla bize seslenmiştir. Bu arada İbranilerin yazarı 2000 yıl önce son günlerde yaşadıklarımızdan bahsetmişti. Eğer bu 2000 yıl öncesi doğruysa şu anda son günlerdeyiz demektir. Fakat Mesih'in gelişinin tam olarak ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ancak kutsal yazılara göre son günlerdeyiz. İbranilerdeki metin şöyle devam eder. Oğul, Tanrı'nın yüceliğinin parıltısı, onun varlığının öz görünümüdür. Güçlü sözüyle her şeyi devam ettirir. Günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturdu. O bugün babanın sağındadır ve bizi babaya karşı temsil etmektedir. O göğe yükseldiğinde de böyle oldu. Yazar konuşmasına meleklerden ne denli üstün bir adı miras aldıysa onlardan o denli üstün oldu diye ekler. Şimdi ikinci bölümde İbranilerin yazarı bize Elçilerin İşleri kitabında bu mucizevi doğrulamalar aracılığıyla gerçekleştirdiğini açıkladığım şeyin güzel bir özetini veriyor. Ne dediğine dikkat edin. İbraniler 2. bölüm. Buna ben Tanrı'nın doğrulaması diyorum. Bu denli büyük kurtuluşu görmezlikten gelirsek nasıl kurtulabiliriz? Şimdi dikkat edin. Bu kurtuluşun başlangıcı Rab tarafından dile getirildiği zamandı. Başka bir deyişle İsa şöyle dedi: Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Yuhanna 14. bölüm 6. ayet. Dikkat edin, İbranilerin yazarı devam ediyor. Ve onu işitenler tarafından bize doğrulandı.
Burada öncelikle kimlerden söz ediyor? Elçiler. Bazı durumlarda mucizeleri tekrarlayabilen kişiler. Bu mesajın Tanrı'dan geldiğini doğrulamak gibi. Sonra şöyle dedi: Tanrı da belirtiler, harikalar, çeşitli mucizeler ve kendi isteği uyarınca dağıttığı kutsal ruh armağanlarıyla buna tanıklık etti. Bu, Elçilerin İşleri kitabında gördüğümüz ve az önce paylaşmaya çalıştığım şeylerin bir özetidir. Bu, Tanrı'nın mesajını onaylamasıyla ortaya çıkan bir öyküdür. Bu da bizi şu soruya götürür. Hristiyanlar olarak bizler, Tanrı'nın mesajını mucizevi tezahürlerle doğruladığı tarihin bu eşsiz dönemlerini anlamadığımız zamanlar ne olur? Yaptığımız şeylerden biri de bazen içtenlikle bunu canlandırmaya çalışmak. Evet, Tanrı bunu Pentikost'ta yaptı deriz. Ya da Tanrı Sina Dağı'nda bunu yapmıştı deriz. Ve çoğu zaman bu samimi gelir. Ama çok kafa karıştırıcı ve hayal kırıklığı da olabilir. Tarihin büyük bir bölümünde Tanrı'nın sessiz olduğunu unutmamamız gerekir. Sessiz derken Tanrı asla sessiz değildir. Ama Sina'da, Pentikost'ta ve Karmel Dağı'nda İlyas'la yaptığı gibi doğrulama ve tezahür etmediğini kastediyorum. Bu yüzden insanların kafasını karıştırmamak için çok ama çok dikkatli olmalıyız. Bugün sahip olduğumuz en büyük mucize, bu hikayeyi anlatan bu kişiler tarafından yazılmış olan Tanrı sözüdür. İşte bu yüzden Yuhanna kitabını yazdı ve bu mucizeleri kaydetti. Öyle ki İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna inanabilelim ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşalım.